Herkese merhaba arkadaşlar kanalımıza hoş geldiniz bugün sizler için Hande Ertel ve Kerem en güzel ve en özel paylaşımlarını sizler için hazırladık. Hande Ertel'in bildiğiniz gibi yakında yeni dizisi başlıyor. Başrollerde Hande Ertel ve Burak Deniz'in oynadığı dizi daha belli olmadı. Kutlisi bildiğiniz gibi Hande Ertçen Öbür Deniz Aşıklar'dan Anlamaz dizisinde başrollerde oynamıştı. Ve şimdi tekrar bir araya gelip yeni dizi tanışmalarına başladılar. Biz de sizlere için Hande Ertçen ve Kerem Ertçen'in ilk yeni karelerini Bu Videoların devamı gelmesini istiyorsanız kanalımıza abone olun. daha Haberler.